Bazen o insanla yaşadığımız kısa bir an bile yıllardır fark etmediğimiz bir yönümüzü açığa çıkarabilir. Özellikle bizi derinden sarsan ilişkiler en güçlü dönüştürücülerdir. Acı verici bir ayrılık yaşarız. Dünyamız yıkılır gibi olur. Ama zamanla anlarız ki o insan hayatımıza bir kırılma noktası yaşatmak için girmiştir. O acı bizi uyandırmış, içsel olarak büyütmüştür. Başka türlü fark edemeyeceğimiz şeyleri bize göstermiştir. Jung'un gölge arketipi de burada devreye girer. Gölge kendimizde görmek istemediğimiz, bastırdığımız özelliklerdir. Ama işte o gölge başkalarının davranışlarında bize geri döner. Bizi sinirlendiren, rahatsız eden insanlar aslında gölgemizi bize gösterir. Onlarla karşılaşmamız tesadüf değil, kendi içimizde yüzleşmemiz gereken şeyin habercisidir.